İşte müşrikleri anlatıyor. İçimizdeki müşrikleri, dış dünyadaki müşrikleri anlatıyor Rabbimiz. Bakın diyor ki onlar Allah'a nitler, ortaklar buldular. Allah'a kulluk edilmeli ama Allah'tan başka filanlara falanlara da kulluk edilmeli. Allah'a sığınılmalı da Allah'tan başka yeryüzünde sığınılacak varlıklar var. Bunaldığımız, daraldığımız zaman Allah'a dua etmeli, Allah'a Allah'ı yardıma çağırmalıyız ama etkili yetkili Allah'ın yetki devrinde bulunduğu varlıklar var. Bunaldığımız, daraldığımız zaman yetiş ey falan ey filan diye onları da imdada çağırmalıyız. Allah'ın yasalarını uyguladığımız gibi filanların yasalarını da uygulamak zorundayız. Falanların filanların da bizim üzerimizde etkisi yetkisi vardır diyerek Allah'a ortaklar buldular. Allah'ın nimetlerini Allah'tan başkalarına izafe ettiler. Şu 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 nimetleri bize şunlar sundu. Bizim şifa tanrılarımız var. Bizim eğitim tanrılarımız var. Bizim hukuk tanrılarımız var. Bizim oyun, eğlence, spor tanrılarımız var diye Allah'tan başka nitler, ortaklar buldular. لِيُضِلُّوا عَنْ سَب۪يلِهِ. Böylece hem kendileri Allah yolundan saptılar, uzaklaştılar. Hem de Allah kullarını Allah yolundan koparıp uzaklaştırdılar.